Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu aslanı yapacağız beraber inşallah. Şu şekilde kuyruğu da var. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ben çok yeniyim henüz. Kanalıma abone olup destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şu an çok yeni olduğum için çok abone sayım yok. Ve 1000 aboneye ben bu aslanı hediye edeceğim inşallah. Abone sayısı, görüntüleme sayısı bunlar arttıkça benim hediyelerim de sürekli olacak inşallah. Hazırsak başlayalım. Bunun için öncelikle kollarıyla başlayacağız. Yani benim önceden elimde Yarnat vardı. Ben onu kullandım ama şu an elimde Nako Pırlanta var. Onunla öreceğim. O da aynı. Sadece ebatlarında belki biraz daha ufak ya da büyük olabilir. Ama çok bir şey değişmeyeceğini umuyorum. Çünkü örmüştüm daha önce. Çok böyle bir farklılık olmuyor. Çok az büyük olabilir belki. Ben önce bu sütlü kahve vardı elimde. Ama şu an sütlü kahve yok. Nako Pırlanta'nın tarçın rengi var. Onu kullanacağım. Siyahım var. Yine Nako Pırlanta. Bu da hep, bu da krem Nako Pırlanta. Şunu söyleyeyim. Farklı renklerde öreceğiniz zaman mutlaka bütün renkler hepsi aynı olması lazım. Yani renkler aynı olmadığı zaman değişiklik olabiliyor. Ölçüler tutmayabiliyor. Boyu daha kısa ya da kolunun biri uzun, bacağının biri kısa olabiliyor. Bunun için iplerinizin muhakkak hepsinin aynı olmasına dikkat edin. Sadece bu belki şu burun işlemeleri ya da göz işlemeleri, bunlar farklı renklerde kullanabilirsiniz. Ama örerken muhakkak bütün iplerin aynı olmasına dikkat edin. Hazırsak başlayalım. Öncelikle kolları ile başlayacağım ben. Bunun için öncelikle tarçın ip ile başlıyorum. Dediğim gibi sizin elinizde sütlü kahveniz varsa ya da açık bir kahveniz ya da farklı renkler kullanmak isterseniz onları da kullanabilirsiniz. Şurada yine turuncu rengimiz var. Bunu da aynı şekilde yine Nako Pırlanta kullanacağım. Yani siz farklı renklerde ama muhakkak aynı marka olmasına dikkat edin. Renkleri istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Öncelikle kollarıyla başlıyoruz. Kollar için şöyle bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamı da gösteriyorum tekrar. Şunu şunun üzerine kapatıyoruz. Ve halkamı kilitliyorum. Bunu saymıyoruz. Bu halkamızın içine 6 adet sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bu sihirli halkamızı kapatıyoruz. Kapatırken şöyle yukarı doğru değil de biraz daha aşağı doğru kapatırsanız halkanız daha rahat bir şekilde sıkı kapanmış olur. Yani şurada delik oluşumu az olur. Çok büyük bir delik kalmaz yani. Şimdi burada 6 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Bu 6 tane sık iğnemizin hepsini çift batarak 6 olan sık iğnemizi 12'ye çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar, hepsini çift batarak 6 olan sık iğnemizi 12'ye çıkarttık. Şunu belirtmek istiyorum. Ben şu arkadaki ipime şöyle bir düğüm atıyorum her zaman. Biraz daha sağlam ve halkamızın sıkı olması için şöyle düğüm atıyorum. Ve yer belirleyici olarak da ben her zaman farklı renklerde ipler kullanıyorum. Siz dilediğiniz gibi yer belirleyiciler var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Şu an bu ipim biraz uzun olduğu için onu kullanacağım. Şimdi bu yaptığım son sık iğnenin içine şu ipimi öne alıyorum. Ben her zaman son yaptığım sık iğnenin içine ipimi koyuyorum. Yani bu son sık iğneyi ördükten sonra, yani ipimizin şu yer belirlediğimiz ipi ördükten sonra bu sık iğneyi sıramı tamamlamış olurum. Yani bir öncekinde değil, şuraya ipimi koyduğum yer benim son sıram oluyor. Şimdi burada bir tek bir çift yapacağız arkadaşlar. Bir tane sık iğneyi tek örüyorum. Evet. Bir tane tek, yanındakine çift yapıyorum. Bu şekilde bu işlemi 6 defa tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bir tek bir çift şeklinde. Evet arkadaşlar, bir tek bir çift şeklinde sıramı tamamladım. Bu bizim 3. sıramızdı. Şimdi 4 ve 5'i düz örüyoruz. Yani bunun üzerine hiç arttırma yapmadan 2 sıra düz örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 sıra düz ördüm. Şimdi burada 18 sık iğnemiz oluşmuştu. Tekrar 12 sık iğneye düşeceğiz. Bunun için bir örüyorum. Bir eksiltiyorum. Eksiltmemi de ben şöyle göstereyim. Yani iki türlü yapıyorum aslında. Bazen bir ikisinin de ön kanadından, bazen de arka kanadından. Şu an arka kanadından yapacağım. Yani birinin ön kanadını, diğerinin de arka kanadını alıyoruz sık iğnemizin ve çekiyoruz. Yani bu şekilde bir sonraki sık iğnemiz bakın daha çok belirgin. Yani ikisinin ön kanadı aldığında karışabiliyor. Şimdi sıra sonuna kadar bir sık iğne. Şöyle bakın, bunun ön kanadı, diğer sık iğnemizin de arka kanadını alıyoruz. Bu şekilde bir sık iğne, bir eksiltme şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Bir sık iğne, ikinci sık iğnenin yanındakinin ön kanadını ve üçüncü sık iğnenin de arka kanadını. Evet, burada karıştı, bir saniye.
Evet, şunun ön kanadını sık iğnenin, diğer sık iğnenin de arka kanadını yapıp eksiltmemizi yapıyoruz. Yani siz ikisinin ön kanadından da alıyorsanız ya da farklı şekilde eksiltme yapıyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ben şöyle ön kanadının ve arka kanadını alıyorum. Yani bu şekilde yapıldığı zaman bakın bir sonraki sık iğnemiz çok güzel, belirgin bir şekilde belli oluyor. Öbür türlü yaptığımda biraz daha böyle belirgin olmayabiliyor. Evet, son azaltmamı da yaptım. Şimdi burada 12 sık iğnemiz oluştu. Bu 12 sık iğnemizi 2 sıra boyunca düz öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 sıra boyunca düz bir şekilde ördüm. Şimdi bu aşamada birazcık elyaf koyacağız. Şimdi burada ipimi, son sık iğnemi kapatmadım. Şöyle çıkartalım. Bu son sık iğnemizi sarı ipe geçiş yapacağız. Ben bunun için dolum için boncuk elyaf kullanıyorum. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Normal elyaf da kullanabilirsiniz. Şunu ayak kısmını dolduruyoruz biraz. Tekrar ördükçe ara ara doldurun. Çünkü uzadıkça doldurulması biraz daha zor olabiliyor. Şöyle tığınızla koyarak. Evet. Şimdi bu son sık iğnemizi kapatmamıştık. Evet. Şöyle. Şimdi bu son sık iğnemizi kapatmadık arkadaşlar. Sarı ipimize geçeceğiz. Son sık iğnemizi de şu şekilde sarı ipimizden çekiyoruz. Pardon. Hem video çekmek hem de anlatmak, yapmak zor olabiliyor. Hani oluyor mu diye bakmak. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi burada 12 tane sık iğnemiz olmuştu. Şu iki tane ipimi ben şöyle birkaç tane sık iğne ile beraber örüyorum. Yani daha sağlam olsun diye. Şuradan şöyle iki tane sık iğnemi, ikisini onları beraber ördüm. Ve bu tarçın ipimizi kesiyoruz. Bununla işimiz yok artık. İpimi kestikten sonra şu iki ipi birbirine bağlayarak bir düğüm yapıyoruz. Zaten iki sık iğneyle ördüğümüz için de beraberinde çok böyle şey yapmayacak. Çok sıkıştırmayın. Bir düğüm bile yeterli olacaktır. Şunu böyle içine gizleyin. Evet. Şimdi burada arkadaşlar 12 sık iğnemiz oldu. Elyafın çıkmaması için de şöyle parmağınızdan içine bastırabilirsiniz.
Evet, burada 12 sık iğnemiz vardı. Bir ör bir eksiltme yapmıştık. 2 sıra düz ördük. Şimdi sarı ipimize geçiş yaptık. Bu sarı ipimizle şu anki yaptığımız sıra ile birlikte toplam 20 sıra üzerine örüyoruz. Yani bu tarçını saymadan. Burada şu an 9 tane şu dip kısmından sayarak başladığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'miş pardon. 8 tane sıramız var. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. 8 sıramız var arkadaşlar. Bu 8 sıranın üzerine bir 20 sıra daha örüyoruz. Yani toplamda 28 sıra olacak. Evet. Sarı ipimizden 20 sıra düz bir şekilde hiç artırma yapmadan örüyoruz. Yalnız şunu tekrar belirteyim. Ara ara içine elyaf doldurmayı unutmayın. Çünkü uzadıkça elyaf doldurmak da zor olabiliyor. Evet arkadaşlar, 20 sıra boyunca düz ördüm. Şu yer belirlediğimiz ipi şöyle ben beraberinde yürütüyorum. Böyle çıkartıyoruz. Ve bir ilmek kaydırma yaparak bir tane de zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Yalnız ipimizi kısa keseceğiz. Çünkü biz burada gövde ile birlikte öreceğiz bunu da. Dikmeyeceğiz, yani dikmeden kollarını birleştireceğiz. Ben içini de doldurdum. Şu içini de son doldururken şöyle 2 sıra kadar boş bırakın. Çok doldurmayın. Şöyle katlanabilecek bir payı olsun arkadaşlar. Böyle dilerseniz videoyu biraz başa sararak siz de böyle 2 tane örün. Şimdi bacaklarına başlıyoruz. Bacakları için yine tarçın rengi ipimle başlıyorum. Yine sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamı böyle kapatıyorum önce. Şimdi sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 6. Yine halkamı kapatıp sıkıştırıyorum. Ve burada oluşan 6 sık iğnemizin içine 12 tane sık iğneye ulaşabilmemiz için yine her ilmeğe çift batarak 12 sık iğneye ulaşacağız. Bu ilk ilmek her zaman biraz <laughs> zor olabiliyor. Sıkıştığı için, uçta kaldığı için. Evet arkadaşlar, hep çift batarak 6 olan sık iğnemizi 12'ye çıkardık. Yine ben son sık iğnemin içine bu burada artan ipimi koyuyorum. Şimdi burada bir sık iğne, bir çift örüyoruz. Yine bu işlemi 6 defa tekrarlıyoruz. Sıra sonuna kadar bir tek, Sonrakini çift batıyoruz. Yani burada 12 sık iğnemiz vardı. Bu 12 sık iğnemizi 18 sık iğneye çıkartacağız. Bir tek, bir çift. Dördüncü, beşinci çiftim oldu bu da. Bir tek ve son altıncı çiftim. Evet, yine şu son sık iğnemin içine ipimi ben geçiriyorum. Aynı ipi bir daha ip çıkarma takma derdi olmasın diye. Şimdi burada 18 sık iğnemiz oldu arkadaşlar. 2 ör bir çift yapıyoruz. 18 olan sık iğnemizi 24'e çıkartacağız. 2 sık iğne ördüm. Yanındakine çift batıyorum. 1 2 sık iğne, yanındakine çift batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 2 tek bir çift yaparak 24 sık iğneye ulaşacağız. Evet arkadaşlar, 2 tek bir çift olarak sıra sonuna geldik. Şimdi burada 24 sık iğnemiz oldu. Burada oluşan 24 sık iğnemizi arttırma yapmadan 2 sıra boyunca öreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 sıra boyunca düz ördüm. Şimdi burada bir eksiltme yapacağız. Bunun için 1 2 sık iğne örüyorum. Eksiltmemi tekrar göstereyim. Bir öncekinin bir yani öndeki sık iğnenin ön kanadına, bir sonraki sık iğnenin de arka kanadına batıyoruz. Şöyle 1 2 ön kanadı ve bir sonraki sık iğnenin arka kanadını alarak eksiltme yapıyoruz. Yine biraz terlediği için <laughs> ses çıkartıyor. Evet, 2 sık iğne, bir eksiltme, 2 sık iğne, ön kanadı, bir sonraki sık iğnenin arka kanadı. 1 2 sık iğne, Bir eksiltme. Ya bu işlemi yine 6 defa tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bu benim son kesmem. 6 defa kesme işlemini uyguladık. Yine ipimi şu yaptığım son sık iğnenin içine koyuyorum. Şimdi burada arkadaşlar 4 örüyoruz. 1 kesiyoruz. 4 sık iğne, 1 2 3 4 ve kesme yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4. Şimdi burada bir kesme daha yapıyoruz. Tekrar 4 örüp 1 kesiyoruz. Yani 3 defa 4 ör 1 kes yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 defa 4 ör 1 kesme işlemini uyguladık. Şimdi burada bir sıra düz öreceğiz arkadaşlar. Burada şunu da söyleyeyim, 15 tane sık iğnemiz oldu. Bu 15 sık iğnemizi düz bir şekilde tarçınla örüyoruz. Evet arkadaşlar, bir sıra boyunca düz ördüm. Şimdi bu aşamada şunu yine son sık iğnemi kapatmadım çünkü renk değişikliği yapacağız. Yine bu aşamadayken içini biraz dolduralım şu kısmını. Burada 15 sık iğnemiz var şu an. Bu 15 sık iğnemizi yine sarı ipe geçiş yapacağız arkadaşlar. Şöyle içini biraz dolduruyoruz tığımızla. Çok aşırı da doldurmayın. Biraz bir iki sıra daha ördükten sonra tekrar doldurabilirsiniz. Şimdi yine son sık iğnemi kapatmadım. Yine sarı ipe geçeceğiz arkadaşlar. Son sık iğnemi sarı ipimden çekiyorum. Tarçın ipimi bıraktım. Şu şekilde. Evet. Yine arkadaşlar dediğim gibi ben böyle bir iki sık iğne, şunun ikisini bir ipleri beraber tutarak iki sık iğne beraber bu ipleri yürütüyorum. İçinde daha sağlam dursun diye. Şimdi burada bizim 15 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Bacakta da 15 tane sık iğnemizi düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan 20 sıra boyunca öreceğiz. Şu tarçın ipimi de keseyim şöyle. Evet, bunları şöyle Bir kere de olabilir. Şöyle bir iki tane düğüm yaparak şu ipi içeri gizliyoruz. Evet. Şimdi evet, dediğim gibi arkadaşlar 20 sıra boyunca yine arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Ben şöyle göstereyim, bir tane örmüştüm. İçinde doldurmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Birkaç sıra ördükten sonra içini güzelce dolduruyoruz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Başa sararak bu ayaktan iki tane örüyoruz ve iki tane kol örüyoruz. Bir sonraki videomda kafa ve gövde yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorum yazarsanız desteklerinizi bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.